Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Bir Cardano yatırımcısı Celsius ağında 60 milyon ADA kaybetti. Cardano ile ilgili habere başlarken, bir sonraki ADA, Cardano haberini almak için lütfen şimdi abone olmayı unutmayın. Bu videoyu ADA, Cardano topluluğunu büyütmek için sosyal ağlarda paylaşabilirsiniz. Celsius Network, binlerce kullanıcının işlem geçmişini ortaya çıkarır. Celsius Network'un kullanıcıların işlem geçmişinin yakın zamanda sızdırılması, talihsiz olayın yaşanmasından günler sonra bazı ilginç gelişmeleri ortaya çıkardı. Sorunlu kripto borç veren Celsius'un, çığır açan kayıplara uğrayan binlerce kullanıcının kimliklerini ve işlem geçmişini ortaya çıkardığını hatırlatalım. Belge 1450 sayfadan oluşuyor ve cüzdan kimliği, tutulan jeton türleri ve değer dahil olmak üzere Celsius'un müşteri kişisel bilgilerini içeriyor. Verilere göre en iyi 10 Celsius yatırımcısı, mevcut döviz kurunda 200,6 milyon doların üzerinde zarara uğradı. Celsius müşterilerinin kayıplarının detayları. En büyük kaybı yaşayan Celsius müşterisi Jacob Benjamin Fite. Verilere göre Fite 40 milyon doları aşan zararla listede ilk sırada yer aldı. Fite'nin portföyünün %98'ini oluşturan en büyük holdingi Bitcoin'dir, BTC. En çok kayıp veren ikinci Celsius kullanıcısı Hirokado Kohmi'dir. Kullanıcı Celsius çöküşünde 38 milyon dolar kaybetti. Kohji, ana kripto para birimi ADA olduğu için bir Cardano makidir. Verilere göre Kohji, Celsius Network olayından önce 60,9 milyon ADA'ya sahipti. Yazma sırasında Kohi'nin ADA varlıkları 25,33 milyon dolar değerindeydi. Önemli miktarda ADA sahibi olan tek Celsius'un ilk 10 bireysel yatırımcısının Kohji olmaması dikkat çekicidir. Celsius'un dördüncü en büyük yatırımcısı Kerry David'in portföyünde toplam 269.993 ADA, 106.329 dolar bulunuyor. Celsius olayında kaybedilen fon miktarı, fonlarınızı her zaman kontrol altında tutmanın ve bir üçüncü taraf platformuna güvenmemenin önemini daha da doğrulamaktadır. Santigrat krizi. Celsius veri sızıntısı, çeşitli sosyal medya platformlarında yaygın eleştiriler aldı. Luyor'un CEO'su ve kurucu ortağı Nick Hansen'in yakın tarihli bir tweetinde, kripto borç verenin veri sızıntısının, müşteri bilgilerinin şimdiye kadarki en büyük ihlalleri olarak düşebileceğini belirtti. Bu arada Celsius bu yılın başlarında bölüm 11 iflas başvurusunda bulunmuştu ve davalar başladı. Şirket, alacaklıları tazmin etmek için varlıklarının bir kısmını açık artırmaya çıkarmaya çalışıyor. Thecryptobasic tarafından bildirildiği üzere, Ripple dahil bazı şirketler şimdiden Celsius varlıklarına ilgi gösteriyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Ada Cardano haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi: bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.